Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Zor Maymun Zindanı'nın girişindeyiz. Benim bir şey dikkatimi çekti. Sanki burası okey kartlarını, kayın kütüklerini daha fazla atıyormuş gibi geldi bana. Burada biraz farmlayalım bakalım. Ne kadar alabileceğiz. Ee, örümcek zindanını da denedim ben aslında ama burası daha fazla atıyor gibi geldi. Hem burada slot toplama gibi bir derdimiz de olmayacak. Zaten hepsi agresif ve bolca var. E T P görevimizi de hızlıca burada bitirebiliriz. Aralarda maymun lordunu keseriz, onu da farmlarız. Şansımıza belki iyi bir şey atar bize. Başlamadan önce şu beceri kitaplarımızı bir okutalım. Büyülü keskinlik başarılı oldu. dört kitap sonra M altı olacak. Büyülü zırh başarısız. Dehşeti okutalım. Dehşet başarıyla tamamladın dedi. M iki oldu. Artık başlayabiliriz. Zindanın sonuna geldik. Ben normalde dehşet basmıyorum. Size rotasyonumu gösterebilmek için dehşeti bastım. Slotları saldırmasın. İçeri giriyorum. Önce burayı temizliyorum. Burası bittikten sonra dışarıyı, bu bölgeyi temizliyorum. Burada bittikten sonra tekrardan içeri giriyorum. Bunlar spawn olmuş oluyor zaten. Tekrardan burayı kesiyorum. Sonra aynı rotasyon yine devam. Sizin çarınız hızlıdır. Daha hızlı kesersiniz. Daha hızlı temizlersiniz burayı. Bu sefer koridoru da temizlersiniz. Koridor bittiği zaman içerisi tekrardan spawn olmuş oluyor zaten. Gayet de bol slot var. on numara hasılatı var benim gözlemlediğim kadarıyla. Birazcık farmlayalım bakalım neler alabileceğiz. otuz beş dakika oldu. E T P görevimiz bitti. Gayet kısa sürede tamamladık E T P görevini. O sürede elimde on tane okey koleksiyon kartı vardı. Sete tamamlamışız. Üzerine de on iki tane daha düşürmüşüz. Kayın kütüğümüz hiç yoktu. Bir tane yutnori oyun tahtası yapabilmişiz. Şu an için her şey şahane gidiyor. Gayet iyi. Biraz daha devam edelim bakalım. Bir saati doldurduk. Son yarım saatte kayın kütüğü biraz yavaşladı. Ama okey kartları son hız düşmeye devam etti. İkinci seti de tamamladık okey kartlarında. Üzerine de on dört tane ekstradan düşürmüşüz. Ee, bir tane yutnori oyun tahtasının yanında on üç tane de kayın kütüğü düşürebildik. Bir saat içinde şurası gayet iyi bir miktar. Şansımıza bir tane de deniz kızı sandığı düşürdük. Ee, bunun yanında burada deli gibi at madalyonu atıyor. Aşırı derecede fazla. Ne normal maymun zindanına benziyor ne de kolay maymun zindanına. Burada aşırı derecede atıyor. Şu an elimde yüz yirmi dokuz tane var. Yani tabii bunun hepsini şu an düşürmedim. Daha önceden geldiklerim de var ama bu da bize bir ek gelir kapısı olur. Şu yutnori etkinliğini, yutnori oyun tahtasını bir oynayalım bakalım. Şansımıza gümüş veya altın alabilecek miyiz? İlk önce büyük atacağım ki bilgisayar başlasın. üç attık maalesef. Ha, bilgisayar daha küçük attı. Bilgisayar başlayacak.
İlk önce ben doğuyu seçiyorum. İlk bir gelsin diye. Bir geldiği zaman da back doğuyu seçiyorum. Buradan direkt bitişe götürmeye çalışıyorum ilk taşımı. Tutarsa gayet iyi oluyor. Maalesef tutmadı. üç geldi. üçü oynayalım. Maalesef bilgisayar bizi kırdı. Ben de onu kırmak için tekrardan evet üç attım. Ben de onu kırdım. iki attı. Üst üste geldi. Benim şu an G seçip iki atıp bunun iki taşını birden kırmam lazım. Maalesef atamadım. Şunu oyuna sokalım. bir attı. Beni kırdı. G'de iki atabilirsek gayet güzel olacak. iki attık. Kırdık. O da iki attı. Şimdi üç atıp üstüne getirip hızlı bir şekilde gitmeyi deneyeceğim. Bakalım inşallah olur. beş attık. Bunu oyuna sokalım. Tekrardan biz oynayacağız. Bir beş daha. Bunu mu kaçırsam yoksa bunu mu kaçırsam bilemedim. Şunu kaçırmak mantıklı gibi. Bir daha ben oynayacağım herhalde. Evet. Bu sefer de üç oldu. Burası birazcık riskli. Bunu kaçıralım burada. iki yüz on puandayız. Gayet iyi. Üst üste getirmese daha iyi olurdu aslında. bir, iki, üç, dört. dört. Yutu seçelim. dört gelirse kestirmeye gireriz. Gelmedi. Şunu götürelim. dört attı. Kırdı galiba beni. Maalesef kırdı. Bronz alacağız gibi. Şimdi beşi seçelim. bir geldi. Bu el bayağı sıkıntı olacak bizim için. Bunu da mı kıracağım? Bir backdoor seçip bunu direkt götürmeyi deneyeceğim. Olmadı. Bunu bir tık ilerleteceğim. Bu adam beni kıracak. Backdoor atıp benim onu kırmam lazım. Ama atamadım maalesef. Bu burada dursun. Bunu oynayalım. Bu bitmeden bunu kırmam lazım. Backdoor geldi. Maalesef. Kaybettik oyunu büyük ihtimal de yine de şöyle seçelim. Kestirmeye girsin. Bir backdoor daha attı. üç seçelim. üç atalım. Bunu götürelim. Bu bitsin artık.
Büyük atmam lazım. Haydi. üç. Eğer o bitmezse bir şansım var. Yine büyük atarsam ben bitiyorum. Maalesef iki attık. Adam muhtemel bitirir şimdi. Ve bitirdi. Ne geldi? Bronz geldi tabii ki. Açalım. elli K'mızı alalım. Okey setlerini de oynayalım bakalım. İnşallah bunlardan düzgün bir şey alabiliriz. Haydi bismillah. iki, üç, dört. Şunları bir aradan çıkaralım. Az puan veriyor ama yapacak bir şey yok. Biri gönderelim. beş, beş, iki gitsin. sekiz geldi. Kırmızı beşi göndereceğiz mecbur. altı, altı, beş, sekiz. Mavi beşi bozacağız. sekiz, sekiz, sekiz gayet güzel oldu. altı da gelirse üç, dört, beş, yediyi mi göndersem, araya bekleyip şu üçü göndermek istiyorum ben ya. beş gelirse buradan per yaparız. Maalesef gelmedi. beş geldi. dört, beş, altı böyle yapsak puan çok düşük kalacak. Biz altı, altılı yedili perlere kaldık gibi. Şu dördü göndereceğiz. bir, beş, altı, yedi. Güzel. Ha, burası kötü oldu. altı, yedi, sekize kaldık. Son taş. Maalesef gelmedi. Biraz da yanlış oynadım sanki ben bunu. Neyse diğerini oynayalım. İnşallah bunda şansımız tutar. iki, üç, dört. Şunlar aradan çıksın yine. Ee, sekiz var, beş var, dört var. dördü göndereceğiz. beş, altı. altıları bir per yapalım. <clears throat> sekiz, üç, dört, beş. Bunları yine per yapayım. Boşa kart değiştirmeyelim. bir, bir. beş ile işimiz var mı? beş ile de işimiz yok. İyi, birler per oldu. sekiz gelir mi? yedi veya sekiz gelirse alırız herhalde. beşi göndereceğiz. Gelmedi. sekiz geldi. Gayet güzel. yediyi attık mı hatırlamıyorum ama inşallah gelir. Çok güzel geldi. üç yüz on puanı yaptık. Bundan en azından gümüşü alabildik. Şunu da açalım. elli K'mızı alalım. Kızıl Orman'a geldik arkadaşlar. Miguel kardeşimizle konuştum. Bana eldiven düşürmesi için. Sağ olsun kırmadı beni, kabul etti o da. Beraber geldik. Bir tane de seksen beşlik taş bulduk. Bakalım inşallah ilk taşımızdan eldiveni alabiliriz. Fazla uğraştırmaz bizi.
Arkadaşımız taşı kırmak üzere. Haydi bakalım. Görünmezlik pelerini var. Şöyle bir bakalım var mı eldiven? Maalesef eldiven gözükmüyor. Bu sefer bir doksanlık metin bulduk. Bu da kırıldı. Bakalım bunda var mı? Bayağı bir şey var yerde. Maalesef bunda da çıkmamış, gözükmüyor. Bir doksanlık daha bulduk. Haydi bundan çıksın artık. O arada slotlar bizi yatırdı tabi. Yere bakalım var mı bir şey? Yine gözükmüyor maalesef. Eldiven alamadık maalesef. Kesilen metinlerden şansımıza düşmedi. Daha sonrasında da C H geçişleri sıkıntı olduğu için arkadaş muhtemel oyuna bağlanamadı. İrtibatımız koptu. Tekrardan konuşamadık. Sağlık olsun. Daha sonrasında tekrardan deneriz. Nasıl olsa site eldivenimiz var üstümüzde. Bizi idare ediyor. Ben bu arada size E T P çarımı göstermek istedim arkadaşlar. Bir tane otuz level okçu ayarladım. İkinci köyde çok fazla bot olduğu için savaşçıyla otomatik hava bırakıp E T P kasmak imkansız gibi bir şey. Ben de o yüzden bir tane okçu ayarlamak istedim. Onu da getirdim, buraya bıraktım. Yavaş yavaş burada hem E T P kasıyor, hem kayın kütüğü düşürüyor, hem okey kartı düşürüyor. Gayet iyi oluyor, hem de elimle uğraşmamış oluyorum. Birazdan balıkçılık etkinliği başlayacak. Ben de e, madencilikten, B K'dan biriktirdiğim parayla bir tane karbon olta yaptım sonunda. Etkinlik için hazırım. İskelede yerimi de aldım. İnşallah iyi miktarda sandık yapabiliriz bu etkinlikten. Karlı çıkabiliriz. Maalesef şeyim yok. Ee, balıkçılık kılavuzum yok. O yüzden nadir balık yakalama şansımız biraz düşük olacak ama önemli olan şu an balık sandığı yapıp onları satıp para yapmak. Daha sonrasında balıkçılık kılavuzu da ediniriz. Şimdilik devam edelim bakalım. Balıkçılık etkinliğini bitirdik. Ben balıkçılık kılavuzu olmadan e, yapboz sandıklarının çok az düştüğünü fark ettim. Neyse ki bunu erkenden fark ettim. Hem etkinliğin çöp olmaması için hem de karbon olta için bir sürü para verdik. Süresi boşu boşuna gitmesin diye bir altmış hep çekmek zorunda kaldım. Onunla da bir aylık balıkçılık kılavuzu aldım. Daha sonrasında etkinliğe devam ettik. Gayet güzel sandıklarımızı yaptık. İyi geçti etkinlik. kırk bir tane sandık yapabildik. Bunların sekizi büyük. Geriye kalanları komple orta boy. Birkaç tane arada ufak olanlar oldu. Onları da açtım. Birinden siyah hat çıktı. Bir tane kahramanlık madalyası çıktı. İki tane de tecrübe yüzüğü almışız. Gayet iyi. O arada da bir tane altın sudak, bir tane de yabi yengeci alabildik. Onun haricinde palamut var, zargana var, kadife balığı gibi diğer ufak ufak para eden balıklar var. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.